İlişkiler, hani bazen harika bir dans gibidir ya, akıp gidersiniz, bazen de sanki elinizde görünmez bir kelepçe varmış gibi hissettirir. Peki, bizim ilişkimiz hangisi? İşte bu ayrımda bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki o kritik çizgiyi konuşacağız. Gelin ilişkilerimizin o görünmez mimarisine hep birlikte bakalım. Her şey aslında tam da bu soruyla başlıyor. Sizin aşkınız sizi özgürleştiren bir dans mı? Yoksa hareket alanınızı kısıtlayan, sıkan bir kelepçe mi? Bu soru kurduğumuz bağların özünü anlamamız için en önemli anahtar. O zaman ilk olarak bu iki farklı ilişki dinamiğini zihnimizde şöyle bir canlandıralım. Dans mı dedik, kelepçe mi? Bakın, bir tarafta kelepçeler var. İki insan birbirine zincirlenmiş gibi. Birinin attığı her adım diğerini de peşinden sürüklüyor. Ve altta yatan kural aslında şu: eğer sen yoksan ben de yokum. Diğer yanda ise tango var. Uyum içinde birbirine güvenerek hareket eden iki dansçı ama asla birbirlerine zincirli değiller. Birlikte dans etmeyi seçiyorlar. Çünkü biliyorlar ki hayat böyle çok daha güzel. Peki bu iki senaryoyu birbirinden ayıran o temel şey ne? Her şey duygusal özerklik dediğimiz bir kavramda saklı aslında. Yani partnerinizi hayatınızın merkezi yapmak yerine en değerli yol arkadaşınız olarak görebilmek. Şimdi bu dans ve kelepçe metaforunun arkasında yatan düşünce tarzlarına biraz daha derinlemesine bakalım. Partneriniz sizin için ne ifade ediyor? Sığındığınız bir liman mı yoksa nefes almak için muhtaç olduğunuz bir oksijen tüpü mü? Bağımlı zihniyet partnerini bir oksijen tüpü gibi görüyor. Eğer o giderse nefessiz kalacağını, boğulacağını düşünüyor. Bu bir korku hali. Sağlıklı zihniyetse partnerini güvenli bir liman olarak görüyor. Evet, fırtınalardan sonra sığınabileceği, huzur bulacağı bir yer. Ama gerektiğinde tek başına açık denizlere yelken açmaktan da zerre kadar korkmuyor. Bu iki yaklaşım arasındaki farkı gelin üç temel alanda inceleyelim. Birincisi, odak noktamız. Tamamlanmak mı yoksa paylaşmak mı? Yani partnerinizi eksik bir parçanız olarak mı görüyorsunuz, yoksa zaten tam olan iki insanın hayatlarını paylaşması olarak mı? İkinci fark ise duygusal zeminde ortaya çıkıyor. Korku mu, güven mi? Biri sürekli terk edilme korkusuyla kontrol etmeye çalışırken, diğeri ilişkinin gücüne ve değerine duyduğu o sakin güvenle hareket ediyor. Ve son olarak gelişim meselesi. Partnerinizin kişisel gelişimi, büyümesi size bir tehdit gibi mi geliyor, yoksa onunla gurur duymanızı mı sağlıyor? İşte bu soru aslında her şeyi özetliyor. Tamam, bu kadar teori yeter. Peki bütün bunlar gerçek hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Gelin hepimizin başına gelebilecek çok basit bir senaryo üzerinden kendimizi test edelim. İşte o an geldi. Partneriniz size diyor ki, ben arkadaşlarımla 3 günlük bir tatile çıkmak istiyorum.
Yani siz olmadan. İşte o an kelepçe tepkisi anında devreye giriyor. Beyninizde sirenler çalmaya başlıyor. Eyvah, benden sıkıldı kesin. Sonra ne oluyor? Sürekli aramalar, mesajlar, niye hemen dönmedin diye çıkan o anlamsız kavgalar ve sonuç, ironik bir şekilde en korktuğunuz şeyi kendi ellerinizle yapmış oluyorsunuz. Onu kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Sağlıklı yani tango tepkisi ise bambaşka. Güvenle başlıyor. Onun mutlu olması beni de mutlu eder. O yokken oluşan zamanı kendinize bir hediye olarak görüyorsunuz. Kendi hobilerinize, arkadaşlarınıza vakit ayırıyorsunuz ve sonunda ne oluyor? Birbirinizi özlemiş, yenilenmiş ve birbirinize anlatacak yeni hikayeler biriktirmiş iki insan olarak çok daha güçlü bir bağla yeniden bir araya geliyorsunuz. İşte şimdi bu dönüşümü içselleştirme zamanı. Çünkü bu anlattıklarım sadece bir teori değil. Bu sizin hemen şimdi bürünebileceğiniz yepyeni bir kimlik. Bu noktadan sonra anlıyorsunuz ki, evet, siz artık bir güvenli bağlanma ustasısınız. Neden mi? Çünkü artık sevgiyi muhtaç olmakla karıştırmıyorsunuz. Ve en kritik olanı, şu temel gerçeği artık biliyorsunuz. İçinizdeki o boşluğu başka hiç kimse ama hiç kimse dolduramaz. O boşluk yalnızca ve yalnızca sizin kendi öz sevginizle dolabilir. Bütünlük dışarıdan gelmez, içeriden gelir. İşte yeni temel ilkeniz bu. Gerçek sevgi, karşındakini özgür bırakabilecek kadar kendine güvenmektir. Sizin öz değeriniz, başkalarına özgürlük vermenizi sağlayan o sağlam çıpadır. Ve bu cümle sizin yeni, güçlü, içsel mantranız oluyor. Kendi sarsılmaz değerinizin bir ilanı adeta. Gitmene izin verebilirim. Çünkü senin gitmen benim değerimi bir gram bile azaltmaz. Şimdi o değişimi bir hissedin. Artık birine yapışıp hayatta kalmaya çalışan bir sarmaşık değilsiniz siz. Hayır. Siz kendi kökleriyle toprağa sımsıkı tutunan, dimdik duran ulu bir çınarsınız. Bağlantılarınız artık bir ihtiyaç değil, tamamen bir seçim. Madem kişisel ilişkilerimizde bu ustalığa ulaştık, neden burada duralım ki? Asıl soru şu. Peki ya hayatın diğer alanlarında? Dışarıdan gelen o alkışlara, o onaya olan bağımlılığımızı da sonsuza dek bitirirsek ne olur? İşte asıl özgürlük orada başlıyor.